Ketmos o, Ketmos. Şimdi Ahmetciğim bak bir şeye ihtiyacın olsa bana telefon ediyorsun. Hemen geliyorum ben, tamam. Alo. Ha sen şimdi sen benim dediğimi anladın mı? He? Hayır oğlum, internet kafe devri bitti lan. Sen benim dediğimi anladın mı? Alo. Alo. A- Alo tünele giriyorum, tünele tünele. Ben seni arayacağım, tamam.
Al senin çenenin bağına ya.
Ahmet, oğlum biz akşam akşam niye gerildik lan?
Ne gerilmeyeceğim lan? Allah Allah, akşam akşam ne toplantısı oğlum? Çocuk gibi küsmeler, abuk subuk toplantılar. Bak bu sefer sert yapacağım. Patates edeceğim Kamil'i, haberi yok. Cemcir bir şey söyle ya.
Pardon sorması ayıp olmasın ama siz niye geldiniz acaba?
Çağırdınız da geldim ya, aşk olsun. Birkaç dakika daha göreyim sizi diye, görüneyim diye.
O ne lan? Ne oldu lan gözüne?
Yeşerdi.
Yeşerdi. Kızarmış oğlum, ne yeşermesi?
Yok bu oğlum. Yeşil işte bak parlıyor.
Renk körü müsün sen? Kıpkırmızı resmen. Ağladın mı yoksa?
Yeşil abicim, yeşil lens o, yeşil lens.
Şahtı şahan oldu ya.
Sen çıkacaksın mı Mansur?
Üzdü mü gazla gitsin. O seni çok üzülüyor zannetsin. Kırdı mı unut gitsin. Unuttuğunu görsün dellensin. Gerdi mi gazla gitsin. O seni çok üzgün zannetsin. Yordu mu unut gitsin. O seni evde uyuyor zannetsin.
Peki abi.
Hadi bana eyvallah gençler.
Her şey için çok teşekkür ederiz abim.
Her zaman. Yeter ki önceden haberim olsun.
Canımsın. İnadı bırak yanıma yılan ya.
Portos, Aramis, kuşanın silahlarınızı. Hadi bakalım gençler.
Atos bu bizi yine kovmasın ya.
Nerede Portos? Nerede anasını satayım ya? Bir kovsa zaten kardeşim iki yüz bin doları Indira Gandhi yapacağım ama.
Zaten bizi biraz zor kovar Aramis. Böyle yeşil yeşil bakarım gözlerine, aklı çıkar diyorsun. Ondan sonra atarız imzaları.
Hadi abisi, hadi abisi.
Mesaj gönder. Dur ben göndereyim.
Fıtı fıtı.
Hey!
Sadi ne haber? Halden uzak dur. Gözüne ne oldu senin?
Bir şey yok kızım, lens o.
Fark etmedin galiba. Efendin geldi. Geç bakayım şöyle.
Fıtı fıtı.
Geldiniz mi?
Geldik. Daha ses soluk çıkmadı. Bu marka yüzü işi de beklemedi. Hayır yani kovma gibi bir niyetiniz varsa iki yüz bin dolar ateşleyeceksiniz Hakkı Bey.
Yok yok. Kovma falan yok. Ağzımız yandı bir kere. Daraltma, boğurtma, nefes aldırtmama var.
Yalnız Hakkı Bey baştan söyleyeyim, ben bu adamla bir daha röportaj falan yapmam. Ayıptır söylemesi, kendisini burnundan öpmüşlüğüm vardır. Gerçi menajerim böyle şeyleri atlamaz. Sözleşmemde kesin vardır. Evet. İstiyorsanız kendisini arayayım.
Yok yok. Röportaj falan da yok. Volkan Bey'in kendi programı var zaten.
Hayırlı olsun.
Ya çok seviyorum bu çocuğu. Sadi, seni ayrı seviyorum, bunları ayrı. Gözüne ne oldu senin?
Yeşerdi.
Ha, olur öyle. Zehra, yeni ekibinle tanıştın mı?
Ne ekibi ya?
Şimdi çocuklar, kovulma yok. Programda, çekimlerde aynen devam. Yalnız sizin yayın saatini bayağı bir ileriye attık. P T on beşe iteledik.
İteledik.
Tabii Volkan bizimle yeni programa başlıyor ya.
Ne programı ya?
Özümüz, sözümüz. Bundan sonra Volkan sizin saatinizde yayınlanacak. Tabii ekip de değişti. Aşkını Volkan'a verdim hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Bundan sonra Zehra çalışacak sizinle. Aslan gibi, zehir gibi evladım benim.
Aşkını mı verdin? Aşkın varmaz ki ona. Biz kendisiyle o konuyu daha önce konuştuyduk.
Ee, o, ee, bizim program ne oldu?
Ya sizin programa ne olur ya? Stratejik bir değişim oldu. Sizin program salı sabahı saat altıda.
Salı sıfır altı mı? Ya o saatte anam babam bile izlemez programı ya. Bari dört otuza koyun da anneannem izlesin namaza kalkınca.
Yok yok sadece beş olsun o. Anneannen namazdan sonra seyreder. Dikkati falan dağılmasın şimdi. Ne diyor lan bu?
Hiç olur mu ya? Sizler dikkat çekmeyi iyi bilirsiniz. Yılan döversiniz, kusarsınız, canlı yayın basarsınız, şarkıcılarla basılırsınız. Bir şekilde halledersiniz siz.
Yalnız Hakkı Bey, o haberlerin hepsi aspara gaz. Biz tamamen temiziz. Nigartan'ı da Salih abi bastırmış. Adamın yaprağını gözümle gördüm.
Yo, bu sefer dersimi iyi çalıştım ben. Sözleşmeye aykırı bir madde yok. Ha, bir de bundan sonra çalışma şeklimiz de değişti. Zehra.
Balıkçılık yapacaksınız bugün. Yani teknik olarak bugün. Aslında yarın sabah dört buçukta balıkçılarla balığa çıkacaksınız.
Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey hey. Ve...
Ve özellikle bunları yiyeceksiniz.
O ne lan?
Yarın sabah saat üç otuzda Küçükçekmece Limanı'nda olacaksınız. Servis saat üçte sizin istediğiniz yerden alacak. O zamana kadar paydos. Ben de Volkan'ımla ilk bölümün üstünden geçeceğim biraz. Vira vira, iskele alabanda. Rastgele uşaklar, rastgele.
Tekneyse o zaman bebekten alsın bizi ya.
Hacı gittim ben.
İyi hadi tamam o zaman.
Zehra kızım ne yapıyorsun ya? Ne iş çeviriyorsun arkamdan?
Para lazım dedin Sadi. Para kazanıyorum ben de. Para lazım dedin.
Cemcir.
Kolay gelsin abiler.
Ver ver. Allah'ım ya Rabbim sen bizi gene neyle imtihan ediyorsun? Çok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Öldürücü dertlere neden ilaç vermemiş?
Zalim aldattın.
Oğlum sen bu herifi bize gene niye musallat ettin lan?
Ya oğlum nevaleleri adam getirdi. İdare et Allah Allah. Hak yeme Murat. Diley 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 yar diley.
Salih abi, balık getirmeyeydi neydi be abi?
La oğlum ben iyi gider diye getirdiydim ya.
Diley, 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 yar, diley, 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 yar.
Bülbülüm nigar.
Ananı!
Allah! Yar! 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 İlk başta tek gecelik bir ilişki olarak düşünüyordum Nigar'ı. Ama onu tanıdıkça aslında bambaşka bir insan olduğunu keşfettim. O hiç göründüğü gibi birisi değil Ahmet. Hiç öyle birisi değil.
Ya Salih abi bir gecede nesini tanıdın Allah'ını seversen.
Lan benim hayatımda gerçek ismini bildiğim tek sevgilim oydu. Nigar! Oh bebek!
Allah'ım yarabbim ya adam sevgilim dedi ya.
Bir de gerçek ismi diyor. Ya bak Salih abi seni uyandırayım. Nigartan'ın gerçek ismi Pakize.
Konuşma lan. Google'dan daha iyi mi bileceksin sen? İsminin ilk üç harfini yazdın mı Google kalan harfleri tamamlıyordu. Öyle bir insandı Nigar. Nigar!
Abi yavaş Allah'ını seversen.
Salih abi anahtarlar.
Anahtarlar nerede ya?
Elinde ya abi anahtar.
Oğlum bunlar senin anahtarların ya. Ahmetciğim aşk olsun ya. Bir daha gelme der gibi. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten bu...
Biz hiç girmeyelim ya. Vallahi bak biz direkt sana gidelim Ahmet.
Tamam artık gösterebilirsin kendini.
Tünaydın Sadi.
Her seferinde nasıl yapıyorsun bunu ya? Vücut ısımı algılama diye kendimi çamurla kaplayacağım vallahi.
Hadi geç kalıyoruz. Seni ben atacağım servise artık biliyorsun.
Biliyorum. Ama bunlar ne? Ne yapacağım bunları?
Dil altıya. Yediye getirdik işte Sadi. Dün en son altı buçukta yedin. Karnın açtır.
Bak ama bu gözün üzerimde imaları geriyor beni ha. Konuşmuştuk bunu. Al işte yine başladı. Kızda Azrail gibi aura var. Ben ne yapayım?
Geç kalmadık mı?
Ne oluyor ya?
Yolda yersin Sadi, kalkalım. Görümcem haklı. Görümcem!
Basit düşünsek Zehra. Çok kasıyoruz bence. Sonuçta reyting için bulunmuş formüller var.
Hı hı.
Misal atıyorum, sesli düşünüyorum. Seksapel. Tabii ya, seksapel her zaman tutar. Misal mini etek, misal askılı bluz. Yok yok, bu olmaz, bu olmaz. Bunu geç. Başka bir şey bulmamız lazım. Başka, başka. Beylik lafları. Tabii ya, herkes sever beylik laflarını. Röportajda bol bol beylik lafı söylerim. Peki Morpheus, biraz da mesleğinin zorluklarından bahsedelim. Mesela Ajan Smith. Sizi biraz zorluyor öyle değil mi?
Bak benim çaylak dostum, sana şunu söyleyeyim. O ajan delikanlı olsa adı Simit olmazdı.
Basit, silik ve ergence bir espriydi mister Morpheus. Sadece bu kadar mı? Hayır değil. Ayrıca homofobik. Hem de aşırı derecede çok homofobik. Başka bir şey bulmak lazım. Zehra sen beni dinliyor musun?
Maalesef.
Ne var ya başka? Şiveli karakter. En basit reyting yöntemi. Karakteri röportaj yaparken şiveli konuşturacağım. Hakem bize mesleğinizin inceliklerinden bahseder misiniz? Da dedim mi olay biter.
Karadeniz demode oldu. Trakya tutuyor bu aralar.
Trakya mı? İyi o zaman ben de Trakya şivesi yaparım be ya. Hadi bize mesleğinizden bahsedin be ya. Hadi bakayım be ya. Tamam tamam bu iş tamam. Zaten şive dediğin şey kolay. Açan deyince Karadeniz, veya deyince Trakya. Tutar tutar bu formül tutar. Şimdi onlar düşünsün. Gari. Gari de gari. Nım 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 nım.
Efendim Murat abi.
Zehra, neydi bugünkü toplantının gündemi?
Ee, meslekleri konuşacaktık.
Tamam, benimki neydi?
Öğretmen diye düşündük ama.
Tamam, anlaştık o zaman. Benimki muallim, hadi görüşürüz. Kolay gelsin, tamam mı?
Tamam hadi bay bay.
Murat abi mi o? Gelmiyor mu? İyi de benim fikirlerim vardı ama ya. Gerçi Murat abi pek bu şive meselesini beceremiyor. Sonuçta bir bulut olsam da gördük. Evet, projeler projeler. Devam filmi. Maskenin torunu. Bu ne ya? Üf, Zehra niye her yere sürekli peşinde sürüklüyorsun beni?
Sadi senin en büyük eksikliğin ne biliyor musun? Bir menajerin yok senin.
Çünkü menajerim olmaya ikna edebildiğim kimse yok Zehra. Yani henüz çıkmadı.
Ya aslında ben yapacaktım ama işte biliyorsun işler güçler okul var. Sürekli yanında duramam ki.
Ya Zehra sen benim zaten niye sürekli yanımda duruyorsun? Bak ben senin çocuğun değilim Zehra. Ben senin abinim.
Seyret. Pazarlığa ait bütün kurallar alt üst oluyor şu anda. İlk ve en önemli kural. Asla istekli bir alıcı olduğunu belli etme. Bak şimdi ne yapacak.
Beyefendi ben bu şekerliği çok beğendim. Alıyorum, sarar mısınız lütfen? Ne kadar acaba?
İkinci kural. Asla fiyatın ucuz olduğunu belli etme. İzle bak bak bak.
elli beş abla.
Aa çok iyi, çok ucuz. Peki yanında şu çaydanlık takımını alırsam ne kadar eder?
E, hepsi doksana olur.
Onlar normalde kaça?
Onlar toplam altmış lira.
Şekerliğin aslında ne kadar olduğunu anladı şu an.
O zaman şekerlik otuza geliyor. E iyiymiş.
Eğer hepsini alırsan abla.
E, eğer şekerlik elli beş ise bu altmış dedikleriniz de otuz beşe geliyor o zaman. Yanlış mıyım?
Adam halamın güler yüzüne kanıp elindeki bütün kartları belli etti. Şu anda halam kaç lira indirim yapılacağını, aslında şekerliğin ne kadar olduğunu anlamış durumda.
Ablacığım, hepsini beraber alırsan diye dedim ben.
E canım onları da önümüzdeki ay gelir alırım, olmaz mı? Sen şunu şimdi otuz liraya ver bana. Ha?
Olmaz abla, kurtarmaz.
Aman. İyi otuz beş olsun, hadi ayağımız alışsın. Önümüzdeki ay gelir onları da alırım. Şimdi sen şu şekerliği otuz beşe bana veriyor musun? Almadan çıkayım mı?
Kural üç. Vaatler malın kendisinden her zaman daha pahalıdır. Kapış?
Bunları da gelir önümüzdeki ay alır giderim. Şimdi bunu sarın bana. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Sado ben düşündüm taşındım halamdan daha iyi bir menajer yok senin için. En azından şimdilik.
Hadi gidelim artık. Niye takıldıysanız peşime acaba?
Vallahi olur mu olur.
Sadiciğim anladın değil mi ne yapacağını bak. Adım adım anlattım sana. Fazla bir şey istemiyorum. Anladın değil mi Sadiciğim? Ha? Anladın değil mi? Hadi.
Ya Ahmet anladım da ben bu adamın ağzından nasıl laf alacağım çözemedim ki. Ya bu adam bizi beraber gördü, arkadaş olduğumuzu bilir.
Sadiciğim alınmaca gücenmece yok ama dost acı söyler kardeşim ya. Üç gün görmesem ben bile seni çıkaramıyorum lan. Adam nereden hatırlayacak? Allah Allah. Ulan ağzından gir burnundan çık işte. Nerelerde takılıyormuş bir öğren bakalım. Oyuncu değil misin lan sen?
Ya böyle bir plan olabilir mi ya? Olabilir mi ya?
Ulan haleden kurtar beni diye bas bas bağırmayı biliyordun ama. Arkadaş değil miyiz lan biz?
Ahmet, bu kartın limiti var değil mi? Hayır, bende nakit yok bak, rezil olmayalım sonra.
Adım ne koçum benim?
Ahmet Kural burada yazıyor.
Kotalı internet, kontrollü telefon, limitli kredi kartı kullanmam. Ahmet Kural'ım ben. Sınır tanımam. Hadi. Ulan Salih abi, ulan Salih abi. Tam senlik işler bunlar. Neredesin be güzel abim be?
Evet.
Ee, yüzüstü uzanın da ben bir muayene edeyim. Gerekli görürsem M R'a göndereceğim.
Yani ağırlık kaldırmayınca problem olmuyor da işte iyileşmedi bir türlü.
Tamam, çıkarın gömleğinizi, uzanın şöyle. Evet, bir bakalım. Şimdi size yapacağım şeyi Tayland'a gittiğim zaman bir hekim arkadaşımdan öğrenmiştim. Omurlara biraz masaj yapacağız. Ağrısız olursa söylersiniz, tamam mı?
Yalnız doktor bey ben çok masaj yaptırdım, bir faydasını da göremedim şimdiye kadar. Bir şey soracağım ya, siz boş vakitlerinizde ne yapıyorsunuz? Mesela siz buradan çıkınca nereye?
Giyinebilirsiniz.
Konuşma doktor. Bu anın büyüsünü bozma.
Ne yaptın lan? Öğrenebildin mi bir şey? Nerelerde takılıyormuş ha?
Ahmet sen kazanamayacağın bir savaşa girmişsin kardeşim.
Ne diyorsun lan?
Eğer bana yaptıklarını Feride yengeye de yapıyorsa hiç şansın yok.
Doğru konuş lan! Öğrenemedin mi bir şey?
Haftaya yeniden randevu aldım. Adam bir masaj yapıyor. Ayaklarımı yerden kesti Ahmet.
Lan sen ajanlık yapacağım diye gittin masaj mı yaptırdın lan? Allah belanı Sadi, Allah belanı, Allah belanı.
O mami dedi.
Ne dedi?
O mami.
Ah Salih abi ya, ah Salih abi ya.
Sen bu iş için biçilmiş kaftansın hala.
Sadi, oğlum enişten sana bildiğin gıcık. Buraya bile gizli gizli geliyorum zaten. Ne menajerliği çocuğum?
Her şeyi ayarladım hala. Erbil pipisi ikilisi gibi olacağız.
Ayıp bir şey mi dedi bu? Oğlum ben ne anlarım sizin işlerden güçlerden.
Ya hala, hangi oyuncunun hangi dizide kaç bölüm oynadığını, o diziden kaç para aldığını, sonra o parayı kimle nerede ezdiğini ezbere biliyorsun. Yeme beni.
Yaparsın diyorsunuz yani.
Net.
Hala pazarlık yeteneğin de var. Gözünü seveyim bir el at şu yeğenine, kurda kuşa yem etme be.
Şu mukaveleyi göreyim.
Bak benim sözleşmem, buradan yürüyebilirsin.
Aslında buradan yürüsek daha iyi olacak gibi.
Karakterimin adı Onay.
O ne Sadi? Memur adı gibi hiç beğenmedim.
Ya hala moral bozma hemen. Eski bir üçkağıtçıyı canlandırıyorum böyle. Dolandırıcı, alengirli bir tip.
Ha, tam layığını bulmuşsun işte.
Efendim? Efendim? Şey mi? Ha o şey, o şey mi? Tamam tamam. Arıyorlar vallahi arıyorlar. Alo. He. Adres tamam. Ben hemen yola çıktım. Şu an geliyorum ben. Hadi ben kaçtım.
Acele etme Sadi. Bu mukavelede itiraz ettiğim bazı maddeler var şekerim. Onların üstünden geçmemiz lazım.